Bir diğer soru da ne zaman tedavilerimi yaptırmalıyım? Hastalar ön muayeneye geldiklerinde genelde ağrıyan dişler için geliyorlar. Biz genel muayene bilgisi de veriyoruz. Bu durumda sonra yaptırsam bir yıl, iki yıl ya da altı ay sonra yaptırsam mı diye soruyorlar. Ne kadar ertelersek o kadar kötü bir ağız hijyeni ve o kadar kötü durumda bir diş kemik yapısıyla geri dönüyoruz. Dolguyla kurtarılacak diş kanala gidiyor. Kanalla kurtarılacak diş çekime gidiyor. Ya da çekilmiş olan dişin yerinde kemik rezorpsiyonu oluyor. Bu ne demek? Hastaya çekimden sonra, kemik hazır olduktan sonra güzel bir implant ya da protez tedavisi yapılabilecekken hasta bunu bazen beş yıl erteliyor ve beş yıl sonra gittiği bir diğer doktor arkadaşta ya da bizim kliniğimizde o beş yıl önceki tedavinin aynısını istiyor. Bu mümkün değil. Yani ertelenen her süreç hastaya manevi olarak yüksek bir zarar veriyor. Hastanın beklentisi aynı kalsa da aynı oranda başarılı bir tedavi alamıyor. Erteledikçe tedavisinin başarı oranını da düşürüyor.